İzâ eradallahu bi kavmin hayran. Efendimizin ifadesine göre Allah bir kavmin hayrını murad etti mi, hayrını istedi mi, yani bir topluluğa hayır ersin, hayır gelsin, hayra mazhar olsunlar, hayra nail olsunlar diye murad etti mi Allah, vella aleyhim hulemâehum, onların başlarına halim selim idareciler geçirtir, onları halim selim insanlarla idare ettirtir. Başlarına halim idareciler geçirtir yönetimlerine. Ve kada beynehum ulemâuhum, aralarındaki ihtilafatı, davaları, alimleri muhakeme edip, hükmedip çözerler. Ve cealel mâle fî sümehaihim, ve mal, mülk, servet ve zenginliği de semahatli, cömert insanlarına nasip eder Allah. Ve bir kavmin şerrini de murad etti mi, yani o kavim şerre uğrasın, belasını bulsun, cezasını çeksin diye murad etti mi, o kavmin başına da vella aleyhim süfehâehum, sefih insanları geçirtir başına. Yöneticileri süfeha olur. Sefih insanlar, akılsız, beyinsiz, duygusuz, düşüncesiz, idraksiz insanlar olur. Ve kada beynehum cühhaluhum, aralarındaki ihtilafları, davaları cahilleri muhakeme edip hükme bağlarlar. Kadılığı cahillere kalmış oluyor, cahillerin eline düşmüş oluyor. Ve cealel mâle fî buhalâihim, malı da zenginlere değil, zenginliği de pintilere, cimrilere verir. Pinti, cimri, o da hayır yapmaz, malı sımsıkı tutar. <clears throat> Demek ki muhterem kardeşlerim, her şey Allah'ın kudretiyle, hikmetiyle, hükmüyle, tasarrufuyla olduğundan her şeyin altında bir sebep vardır, bir hikmet vardır. Her şeyi olduran, döndüren, yaşatan, öldüren Allah'tır Celle Celaluhu. Hüküm O'nundur, ferman O'nundur. La yuselu amma yef'elu ve hum yuselun. Kimse ona hükmüne, fermanına, kazasına, kaderine karşı gelemez, hesap soramaz. Her şeyi yerli yerincedir, hikmetlidir, lütfu güzeldir, kahrı güzeldir. Efendim, elbette zalimi kahredecektir, oh oldu, iyi oldu der insan, haklı görür. Efendim, lütfuna erdirdiklerini de efendim, lütfundan, kereminden bazı insanları da yükseltir. O da Onun ihsanatından bir şey, lütuftur. İnsanların iyi olması, kötü olması, cemiyetlerin hayra ermesi, şerre uğraması, belasını bulması, izzet ve itibar kazanması hep Allah'tandır. Ama kulların hareketlerinin neticesi onlara tereddüt eden cezalardandır. Kaza gelmez kula, hak yazmayınca. Bela gelmez kula, kul azmayınca. Kul azdı mı bela gelir, şer gelir. Efendim, her şey, her takdir Allah'tandır. Her işinde bin bir türlü mana vardır, sebep vardır, ibret vardır. Herkes ettiğini bulur, ettiğinin karşılığına hayır işlemişse hayra erer, şer işlemişse cezasına razı olsun, gık demesin çünkü kendisi etmiştir, kendisi hak etmiştir de Allahu Teala Hazretleri ona o cezayı vermiştir. Şimdi bir topluluk, bir insan topluluğu, bir millet, bir şehir, bir belde, bir ahali, bir kavim, bir kabile, Allah bunları taltif etmek istiyor, mükafatlandırmak istiyor, hayırlara erdirmek istiyor, mutlu bahtiyar etmek istiyor. O zaman ne yapar? Başlarına şeker gibi, lokum gibi idareciler geçirir. Halim, idarecinin halim olması. Halim ne demek? Hilim sahibi demek. Kızılacak yerde kızmayan, kendisine hakim olan, affetmesi çok, lütfetmesi çok olan insana halim derler. Mesela bir topluluk bir kabahat işlemiş. Çıkarmışlar halifenin huzuruna. Halife de o kabahatlerine göre demiş ki, bunlar bunu yaptıklarına göre, sabit olduğuna göre suçları, bunlara şu cezalar verilsin. Suçlulardan bir tanesi açık gözmüş, elini kaldırmış, efendim söz istiyorum, müsaade eder misiniz demiş. Söyle bakalım demiş. Efendim siz Arapların arasında halim selimliğiyle şöhret bulmuş olan bir idarecisiniz. Halimsiniz. Ve hakikaten Arapların arasında namlı halimlerden bir kimse. Halim. Şimdi demiş, sizin halim olduğunuz meşhur, herkes biliyor, herkes söylüyor bunu. Biz demiş bu suçu bir başka devletin içinde yapsaydık, bir Başka idarecinin yönetimi altındaki yerde yapsaydık bu suçu ne olurdu demiş. Aynı cezayı yerdiniz. Yani madem o kabahati işlediniz, aynı cezaya uğrardınız. Efendim demiş o zaman, madem öyle, o zaman sizin halim olduğunuzdan bize ne? Bize ne fayda? Yani orada da yapsak cezayı yiyeceğiz. Sen ki bu devleti idare ediyorsun, çok halim selim bir insansın. Burada da yapınca aynı cezayı işliyoruz. O zaman sizin halimliğinizin kıymeti nerede deyince gülmüş, hadi demiş, sizi halimliğimden affettim demiş, bir daha yapmayın demiş. Yani halimlik bu. Böyle kızılacak yerde kızmayıp efendim hilm ile, yumuşaklıkla muamele etmek demek. İdareci halim selim olursa, yani zalim olmazsa halk rahat eder. Vergiler adaletli olur, efendim kararlar isabetli olur, halkın lehine olur, hayrına olur, millet rahat eder. Kema tekûnü yuvella aleyküm. Ne tiptenseniz, nasılsanız başınıza o tipten öyle idareci gelir. İyi insanların başına Allah iyileri getirir, kötülerin başına da ceza olarak kötüleri getirir. İnim inim inletir, zulmeder. Zulmeder. Demek ki hayrını murad ettiği topluluğa Allah halim selim idareci nasip ediyor. Merhametli, halim selim, efendim zalim değil, kızgın değil, gazaplı değil. Başka? Alimleri meseleleri çözümlüyorlar. Mahkemelerde kadılık yapanlar alim kimseler, adalet yerini buluyor. Adaletsiz iş yapılmıyor. Haksızlık yapılmıyor. Tabi insanlar ihtilafa düşünce dosdoğru mahkemede alırlar soluğu. Davacı olurlar. Kadı efendi, bu bana böyle etti, hakkımı istiyorum. Gel bakalım, sen buna böyle etmişsin. Yok efendim, ben öyle etmedim de böyle ettim. Muhakeme olunur. Bu muhakeme sonunda bir karar verilir. Kadılık son derece önemli, son derece sorumlu bir vazifedir. Kadı elini vicdanına koyacak, Allah'ın kitabındaki hükme göre hükmedecek, haksızlık etmeyecek, zulmetmeyecek. Efendim paranın ucunu görünce, adamın cebinden çıkarttığı paranın ucunu görünce tamam sen haklısın demeyecek. Rüşveti yiyince efendim haksızı haklı çıkartmayacak. Hakkı söyleyecek. Eski büyüklerimiz adaletiyle tanınmış hakimlerimiz var. Mesela bir tanesi huzuruna bir gayrimüslimle bir Müslüman gelmiş davalı davacı olarak. Yüreği cız etmiş kapıdan ikisini görünce, birisi Hristiyan kıyafetinde, birisi Müslüman kıyafetinde. Oh inşallah Müslüman haklı çıkar diye meyletmiş yani Müslümana, Hristiyana da içinde bir kızgınlık var, ona da böyle buğzu var. Fakat davayı dinlemiş, Hristiyan haklı, ötekisi zulmetmiş, haksız. Tabii hükmü vermiş.
Hristiyan haklıdır, sen haksızsın, şöyle olacak diye hükme bağlamış. Fakat ömrünün sonuna kadar o kadı efendi pişmanlık duymuş hep. Neden ben kapıdan girerken hepsine karşı bir taraf bir bakışla bakmadım da davalıcıyla davalıya niye bir tarafa gönlüm meyletti? Böyle bir tarafa meyleden hakim olur mu diye kendisini hep suçlamış, hep o tarafgirane bakışının üzüntüsünü ömrünün sonuna kadar içinde yaşamış. Yani hükmü doğru olduğu halde kalbi biraz ona meyletti diye bile kendini affetmiyor. Böyle adaletli insanlar geçmiş. Şu İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'in Hristiyan bir hakimle muhakemesi vardır ve İstanbul'un ilk kadısı Hızır Çelebi muhakemeyi dinledikten sonra Fatih'i mahkum etmiştir. Fatih Sultan Mehmet'i cennet mekanı mahkum etmiştir. Neden? Dava dinlendi. Fatih Sultan Mehmet haksız, ötekisi haklı ondan. Hak yerini bulsun diye. Yani karşıdaki benim sultanım, ötekisi de Rum mimar dememiştir yani. Adalet, adalete bağlılık, hakka bağlılık bu kadar böyle olması lazım. İşte bir devletin, bir ümmetin, bir milletin, bir beldenin hayrını isterse Allah, yöneticisi halim selim olur, halkını seven, onun iyiliğini isteyen bir yönetici olur, hakimi de adaletli olur. Alim, fazıl, dini, imanı, dünyayı, ahireti bilen insanlar hükmeder, elini vicdanına koyup Allah rızası için doğru hüküm verir. Rüşvet, iltimas, adam kayırma vesaire yapmaz. Filanca dostumun oğlu, onu haklı çıkartayım demez. Falanca ahbabım, filancaya kızıyorum, dostumu haklı çıkartayım demez. Büyüklerimiz hadis-i şerifte buyurulduğu üzere el adlü esasül mülk. Adalet mülkün temelidir diyorlar. Mülk ne demek? Yani adalet mülkün temeli ne demek? Mülk değil oradaki. Adalet egemenliğin şartıdır, temelidir demek. Mülk meliklik, hakimiyet manasına geliyor. Hakim olmanın, yönetmenin, idareci olmanın, idare etmenin temeli adalettir demek. Yönetim adalete dayanacak. El adlü esasül mülk. Tercümeyi doğru yapmıyorlar. El adlü esasül mülk, yönetimin temeli adalettir demek. Adalete dayanmayan bir yönetim yıkılır demek. Buna çok dikkat etmiş büyüklerimiz. Demek ki bir kavmin, bir beldenin hayrını istedi mi Allah hakimlerini adaletli eder. Hakimleri adaletli değilse demek ki kavim belasını bulsun diye Allah onları şarlatan heriflerden seçiyor.
O zaman onlar da adalet yerine rüşvetle muamele yapıyorlar. Her şey karma karışık oluyor. Bir binanın bakıyorsun 7 katı var, bir binanın bakıyorsun 2 katı var, birisi bakıyorsun geriye çekilmiş, birisi önde, birisi ötekisinin arazisine tecavüz etmiş, birisi falancanın tapulu malına gelmiş, inşaat yapmış. Her şey karma karışık. Her şey rezalet. Neden? Kavmin belasını bulmasını istiyor Allah. Öyle yöneticiler berbat, efendim adalet erbabı, adaleti infaz ve ifa ile ve ortaya koymakla vazifeli insanlar da efendim rüşvetçi, haksızlığı icra eden insanlar oluyor demek ki. Üçüncü, bir kavmin hayrını murad ederse Allah malı mülkü de semahatli, faziletli, cömert insanların eline verir. Cömert insan da malını fukaraya dağıtır. Beldesinde hayırı hasenatı yapar. Yoksulları gözetir, dulları gözetir, efendim fakirleri gözetir ve böylece insanlar adalet bakımından mutlu olur, geçim bakımından mutlu olur, yönetim bakımından mutlu olur. Efendim mal efendim adaletli bir şekilde tevzi edildiği için sınıf farkı çok olmadığından, zenginle fakir arasında uçurum meydana gelmediğinden mutlu olur, o belde rahat eder. Allah bir kavmin belasını bulmasını, şerre uğramasını istediği zaman bunların aksi oluyor. Başına sefih adamlar geçiyor. Sefih ne demek? İdraki kıt demek, kafasız demek, aptal demek, kalın kafalı demek, düşüncesiz demek. Öyle insanlar başa geçer. Halkı düşünmez, yönetimde efendim insafı yoktur, eğriyi doğrudan ayıracak hali yoktur, felakete sürükler bir millet. Şimdi hep yani isim vermek gıybet oluyor ama aşikar yapılan suçlarda da isim veriliyor. Bariz bir misal olarak hatırıma daima hep Saddam'ın ismi geliyor. Yani Saddam ne yaptı? Bir İran'a saldırdı, bir Küveyt'e saldırdı, bir içeride efendim ona zulmetti, bir bu tarafa zulmetti. Yani demek ki Iraklıların da bir belaya uğrayacak bir suçları var ki Allah onu başlarına öyle musallat etmiş yani. Bizim memlekette de olmuştur, başka memleketlerde de olmuştur. Buralarda hatırıma hep İbrahim İbni Ethem rahmetullahi aleyh hazretlerinin sözü geliyor. O İbrahim İbni Ethem ki padişahlığı bırakmış, dervişliğe girmiş, Allah yoluna efendim geçmiş, ondan sonra erenden, evliyalardan olmuş. İbrahim İbni Ethem. Kerametleriyle tanınmış, büyük evliyaullah'tan meşhur kişi. Bağdat'ta kıtlık olmuş da Yağmur duasına çıkacak millet. Bunu da çağırmışlar. Ya İbrahim gel, sen de duaya katıl, yağmur yağdırsın Allah. Bak kıtlık, kuraklık, berbat durumdayız, fena durumdayız. Yani ölüyoruz kuraklıktan filan diye. O şöyle onlara şöyle bir yan yan bakmış. Demiş ki ekimu bi ubudiyetikum fe innehu a'lemu bi rububiyeti. Siz kulluğu güzel yapın. O Rablığını bilir. Siz kulluğu güzel yapın, o Rablığını bilir. Siz Allah'tan korkan insanlar olun. Allah'ın sevdiği şekilde hareket edin. Allah size lütfeder. Yağmur da yağdırır, her işinizi de düzeltir. O bakımdan muhterem kardeşlerim, Allah bir kavmin şerrini murad ettiğim başına sefih insanlar geçer. Bir, adalet mekanizması bozulur. Mahkemelerde kadı olarak da kimler hükmeder? Cühhal. Cühhal ne demek? Cahiller demek. İlmi yok, bilgisi yok, hayrı şerri bilmez, efendim kanunu ilahiyi bilmez, şeriat-ı garrayı bilmez, haramı helali bilmez, haklıyı haksızdan ayırmayacak insan geçmiş oraya oturmuş. Adalet yok. Adalet olmaz. Adalet olmaması da bir ceza. Üçüncüsü de mal cimrilerin eline verilir. Cimriler zengin, tabii kimseye koklatmıyor. Kimseye yedirmiyor, içirmiyor, vermiyor efendim. Ötekiler zaten yoksul. Mal da cimrilerin elinde, hayır hasenat yapılmıyor. Bu da bir cezadır. Allah Celle Celaluhu bize kendisine güzel kulluk yapmayı nasip etsin. Başımıza mümin-i kamil, salih idareciler ihsan eylesin. Adaletli, Allah'tan korkan müttaki kadılar, hakimler nasip eylesin. Ve mal sahiplerine, fukaraya merhamet duygusunu ihsan eylesin. Efendim hayrat-ı hasenat efendim çok yapılsın. Zengin zenginliğini efendim göstersin. Fukara, yoksullar, acizler de onlardan istifade etsin. Böylece her sınıf memnun olsun. Bundan sonraki